Her yıl olduğu gibi bu yılda İmam Hüseyin İhsan Yemeği verilecektir. Bu İhsan Yemeği'ne katkıda bulunmak isteyenler veya pandemi dolayısıyla bu yılda evinde İhsan Yemeği veremeyenler Ehlibeyt Derneği'nin düzenlediği İmam Hüseyin İhsan Yemeği hareketine katılabilirler. İlahi İmam Hüseyin'in yolunda gidebilmeyi bizlere nasip. Zaman İlahi o e ya sen İzzet ve celalige Eksanlarda bulunuptular. İşte de çoktu. bir bir saya bilməm amma ilahi hər kim bu ehsana katkıda olunmuşdu azı ilə çoxu ilə ilahi imam ehsanlarını qəbul edə. And veririz zət-cəlalinə bu ehsanı bizlərə təbərrüc olaraq, şifa olaraq qərar ver.